Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben Haziran ayı için çok çok hızlı başladım ve çok çok yoğundum. Hani normal özel hayat olarak çok yoğun geçiyordu. Videoyu anca çekebildim. Haziran okumalarım şu an sektede gidiyor. Ama inşallah önümüzdeki günlerde toparlayacağım bu durumu. Evet, Mayıs ayı normal bir seviyede geçti. Bayağı bir dizi izledim, kitap okudum, dinlendim, film izledim. O yönden böyle çok yönlü geçti diyebilirim Mayıs ayı benim için. on beş kitap seçmiştim. on beş tanesini de okudum, bitirdim. Bazı kitaplar beklediğim gibi çıkmadı. Ne yalan söyleyeyim, hani daha güzel kitaplar beklediklerim vardı. Biraz hayal kırıklığı yaşadığım kitaplar oldu. Ama yine çok severek okuduğum kitaplar da oldu. Evet, direkt şimdi kitaplarımıza hemen geçiyorum. Neler okudum? Şimdi Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı kitabını okudum. Yani bir, birkaç arkadaşla birlikte okuduk. Çok çok güzeldi. Yani şimdiye kadar neden okumadım diye kendime kızdım. Yani kitap harikaydı. Zaten Halide Edip Adıvar'ın diğer kitaplarını da hemen almaya başladım. Şimdi bu kitabımızda konumuz neydi? Milli mücadele dönemini anlatan ilk kitaplardan olduğu söylenir. Hemen arkasından yazılan, hani sıcağı sıcağına o anda yazılan kitaplardan olduğu söylenir. Ve gerçekten de o havayı bize vermişti. Burada işte bir karakterimizin bacak, bacaklarını kaybetmesiyle ve kafasındaki kurşunla olaylarımız başlıyor. Onun geçmişe dair aklında hala varken onları not etmesi, hani o olaylardan önce cephede neler yaşadığını, geçmişte neler döndüğünü bizlere çok güzel o milli mücadele dönemindeki insanların, yani köylülerin neler yaşadığını. Asıl konumuz İzmir işgaliyle başlıyor. Hani o dönemde e, karakterimizin hayatına birinin akrabasının gelmesiyle, Ayşe karakterimizin girmesiyle olaylarımız başlıyor. Arka tarafta bir aşk hikayemiz, aşk üçlemesi dönmekte. Bir taraftan milli mücadelenin ruhu bize gösterilmekte, hani neler yaşandığı gösteriliyor. Yani çok çok güzeldi. Ben dilini, anlatılmak istenen durumu çok severek okudum. Yani muhakkak hala okumadıysanız tavsiye ederim. Okumalısınız. Evet, gelelim bir diğer kitabı, Modern Klasiklerden Doktor Hastalandı adlı kitabımız. Bu kitapta ise bir profesörümüz, dil alanında kendini geliştiren bir profesörümüzün beyninde bir tümör çıkmasıyla hastaneye yatması ve oradan sonra eşinin de barbar dolaşmasıyla, hani onu hastanede bırakıp, hastanede tedavi olacağı için hastanede bırakıp bara geçmesiyle ve bunu kafaya takmasıyla eşinin Olaylar başlıyor. Yani burada biraz yeraltı dünyası, böyle bir edebiyatı sezdim. Karanlık bir durum. O karakterimizin kendi iç dünyasında dolaşması, o iç dünyasının karakteri yansıtılması, çevrenin ona göre oluşturulması. Yani biraz karmaşık, yani biraz okuması zor. Yani canının insan sıkıldığı bir kitap diyebilirim. Ama böyle bir karamsarlık ve yani o karakterimizin içindeki dünyasında dolaşıyoruz diyebilirim. Farklı bir kitapta çok çok beğendim diyemem ama yani idare eder. Sonlara doğru kitabı kavruyoruz desem daha iyi olur. Bir modern klasik olarak idare ederdi benim için. Evet, bu ay severek okuduğum kitaplardan biri Şermin Yaşar'ın Deli Tarla adlı kitabı. Kitap yani gerçekten her hikaye çok çok güzeldi. on altı tane yanlış hatırlamıyorsam hikaye vardı. Hepsini severek okudum. Yani şimdiye kadar üç ya da dördüncü kitabı oldu benim için Şermin Yaşar'ın. E, favorilerimden biri oldu diyebilirim. Yani birinci sıraya yerleştirebilirim bu hikayelerini. Genelde ta, e, takıntılı, obsesif insanları böyle e, konu edinmişti. E, güzel, hani böyle bir merak uyandırıcı şekilde başlıyordu konumuz. Sonra böyle bir e, farklılaşmaya başlıyordu. Yani son noktayı sonuna doğru, yani konular o kadar güzeldi ki her biri bence bir kitap olacak seviyede güzel konuları vardı. Ve içimizden de diyebilirim, her zamanki gibi sanki yanı başınızdaki bir insan anlatıyormuş gibi harika hikayeler vardı. Hepsini ben çok severek okudum. Deli Tarla adlı kitabı da, yani hikayesi pardon, çok çok güzeldi. Sonunda var ya, yani yani son noktayı koydu böyle her şey basit giderken. E, hikayelerin böyle sonları çok çarpıcı şekilde bitirmişti. Ben çok severek okudum. Muhakkak tavsiye ederim hikaye severler için. Hikaye sevmeyenlere de ilk olarak tavsiyemdir yani. Sessiz sevdirecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Gelelim Kabil adlı kitabımıza. Kabil'de ise e, bütün dinlerin e, başlangıcı, insanlığın her hikayedeki, dinlerdeki başlangıçlarına değinmiş kitabımız diyebilirim. Hepsini eleştirmiş. Yani bütün tanrılara, herkesin tanrısına bir şekilde e, dokunmuş, eleştirmiş. E, dini konuda çok kapalıysanız kitap size çok itici gelecektir. Yani belki okumak bile istemeyeceksiniz. Çünkü bazı yerler çok açık açık hani ya da çok açık şekilde eleştiriyor. Yani o konuda e, canınızı sıkabilir ama bilgi konusunda biraz eleştirilere açıksanız tavsiye ederim. Bir diğer kitabımız Kadınlar Ülkesi. Bu kitaptan sanki biraz daha çok şey bekliyordum gibi bir şeyler eksikti böyle. Şimdi e, tabii güzel mesajları da vardı hani okunması gereken. E, zaten ismi E, gibi kadınlar ülkesi. Üç tane erkek, yani böyle e, toplumda e, bilim insanı diyebileceğimiz, böyle araştırmayı seven, farklı şeylerle uğraşan üç türde bilim insanımız böyle ormanda e, yine bir araştırmalı kamp döneminde birilerinin, e, bir kadınların sadece yaşadığı bir e, topluluk olduğunu söylüyor ve bunu araştırmak için yollara düşüyorlar bu üç kişi. Ve e, yani hala oraya giderken nasıl erkeksiz yaşarlar diye e, bunu tabii ki kabul etmiyorlar. Kesinlikle gizli ya da onlar başka bir yere saklamış olabilirler falan, böyle bir enteresan teorilerle yollara düşüyorlar ve kadınlar ülkesine ulaşıyorlar. Kadınlar ülkesinde bazı şeyler çok çok iyi, bazı şeyler böyle hayalperest gibi, yani açıklığa getirilemeyecek, ulaştırılamayacak konular üzerinden gidilmişti. Mesela şeyler çok iyiydi. Yani orayı araştırmaya başlamaları, erkeklerin o gerçekleri görmeye başlaması. E tabii e, ava giderken avlamaları da başka bir şeydi onlar için. Hani kadınları küçümsemeleri ama gerçekleri öğrendikçe de e, kendi dünyaların nasıl olduğunu görmeye başlamaları. Kitabın yazarı yazıldığı dönemde hani şöyle bir e, tabii ki önce tepki çekiyor kitabıyla ama yavaş yavaş kendini kabul ettiriyor ve e, tür olarak feminist e, bilim kurgu tarzı olarak ilk olarak da, yani ilk olduğu da söylenebilir. Şimdi üç erkeğimiz direkt konu dağıtı, dağılıyor böyle bir sürü şey söylemek isteyince. E, şimdi üç erkeğimiz kadınların nasıl yaşadığını, hani bu çünkü onların yaşamını gördükçe ne kadar düzenli, ne kadar huzurlu bir sistemlerin olduğunu görüyorlar. Çünkü hani insanların ilk aklına gelen kadınların olduğu ortamda kıskançlık, hani fesatlık ya da birbirini çekememe ya da düzenin olması imkansız diyorlar yani. Asla kabul etmiyorlar. Tabii ki yazarımız bunun tam tersi, o kadar bir e, raya oturtmuş gibi iki bin yıllık bir tarihi olan bir kadınlar ülkesi, kadınlar topluluğu. Yani her şey yerli yerinde, sadece yani şunlar çok güzeldi mesela, çocukların yetiştirilmesi için verdiği mesajlar çok iyiydi. Toplumun düzeni için, yani yaşamın düzeni için verdiği mesajlar çok güzeldi. Ama tek kafama takılan kısım üreme kısmıydı. Orası biraz havada ve tanımlanamaz olarak kalmıştı. Birkaç bir yerde vardı, şu an hatırlayamadım ama okunması kolay. Yani merakla okuyor insan. Güzel, hani baş, değişik fikirlerin ortaya atılması, yaşantı için, varoluş için güzel yine kısımlar vardı. Bence okuyabilirsiniz. Yani güzel bir kitap, farklı bakış açısını görmek gerektiğini düşünüyorum. Bence okuyabilirsiniz. Gelelim Balzac'ın Tılsımlı Deri adlı kitabı. Şimdi ben bu kitabı okurken e, gerçekten çok zorlandım. Ne yalan söyleyeyim, sıkıldım. Bayağı uzun sürdü okuması. Çok fazla tasvir verdi ve tasvirlerde boğuldum resmen. E, konudan çok sap, e, yani konu dağılıyordu. E, Konuyu adapte olamıyordum. Hani ben genelde yani betimlemeleri seviyorum hani okurken ama e, kitapta böyle bir e, ağırlık vardı. Gitmiyordu, çekmiyordu kendine. Yani böyle e, kavrayamıyordum, böyle kendimi veremiyordum kitaba. Onun için biraz uzun sürdü okuması. Şimdi şöyle, burada ise bir e, gencimiz, böyle hani normal düzeyde bir gencimiz, eline bir tılsımlı bir deri geçiyor ve onunla birlikte hayatı değişmeye başlıyor ve gün ve gün aslında hayatının solduğunu görmeye başlıyor. E, farklı, güzel bir hikayeydi ama dediğim gibi yani çok ağır ve yani beni zorladı, ne yalan söyleyeyim. Balzac ya da tasvirleri böyle kurguyu çok karmaşıklı hale getirmişti. Kurgu oturamamıştı benim için yani. Sizleri bilmiyorum ama yani fikirleri olanlara da beklerim. Beni biraz sıkmıştı. Yani benim tarzımı bilenler için belki hoşlarına gitmeyebilir onun için. Yani severlere tavsiyedir. Sevmeyenler de biraz daha bekletebilirler. Evet, gelelim bir diğer kitabımız Dostoyevski'nin Kumarbaz adlı kitabı. Yine çok eğlenceli bir kitap okudum. Sadece başlangıç biraz durgun başladı ama büyük anne kısmı geldikten sonra biraz eğlenerek okudum. Şunu söylemek gerekirse kitabı bitirdikten sonra şöyle düşünüyorsun. Ha, şurada bir rulet masası olsa da ben de geçip bir oynasam. O kadar şevklendiriyor insanı, hani eğlenceli <laughs> hale getiriyor. Zaten kitabı yirmi bir günde mi ne, çok kısa bir zamanda yazıyor ve o dönemde zaten Dostoyevski'nin hayatına bakarsınız zaten o da bu oyunlara meraklı bir kişi. Yani onun için böyle canlı canlı hani o kadar güzel tasvirler, ortamı o kadar güzel yansıtıyor ki dedim yani kitabı bitirince diyorsun ki şurada rulet olsa da iki tane atsam. E, büyük anne kısmı zaten böyle tam bir heyecanlı ve komikti güldüğüm kısımlardı. Başlangıç biraz yavaş başlıyor, sonra açılıyor. Hani biraz karakterler karışıktı. Acaba kim konuşuyor, kim ne söylüyor? Biraz oralar sıkıntılıydı. Ondan sonra düzelmişti. De, yani aşk üçgeni, insan gene ta, ruh hallerinin anlatıldığı. Bir taraftan herkesin bir sıkıntısı var. Her kimse mutlu değil. Ama e, kumarla bir anda yükselebiliyorsun, bir anda sıfıra inebiliyorsun. Yani hiçbir şeyin elinde olmayabiliyor. Onu da gösteriyor. Yani günlük bir yaşam ortamı var. Herkes yani böyle umursamaz. E, bir taraftan yani o gün ne buldum, ne yedim mantığıyla yaşıyor. Yani hiç umursamaz bir tarz gördüm. Güzel, eğlenceli, yine psikolojik tahlillerin yapıldığı, ruhların böyle irdelendiği güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani okumanızı tavsiye ederim. Yine Dostoyevski her zamanki gibi.
Evet, gelelim e, her ay okuduğum Ahmet Hamdi Tanpınar kitaplarımdan. Aydaki Kadın kitabımız. Şimdi Şimdi bu kitabımı aslında ben yanlış bir zamanda okumuşum. Yani bazen çok araştırma yapmayınca böyle e, arada tökezliyorum diyebilirim. Bu kitabını en son okusaydım daha iyi olurdu. Çünkü e, bu kitabını e, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir öğrencisi bir araya getiriyor. dört bin küsürlük bir sayfa arasından, e, nüshalar arasından toparlayarak bu kitap haline getiriyor. Aslında e, Ahmet Hamdi Tanpınar hani yıllarca bu kitap üzerinde çalışıyor. Hani çok güzel kitap ortaya çıkaracağım, hani çok güzel bir çalışma yapıyorum diye söyle, e, söylüyormuş. Ama ömrü yetmediği için kitap yarım kalmış ve e, Güler Güven adlı öğrencisi ise e, o nüshalar içinden bu kitabı toparlamaya çalışıyor ve bir e, sonu yok kitabımızın yarım bir şekilde. Ama e, yine çok güzel döneminin e, siyasetine, müziğine, sanatına, aşk hikayesi çerçevesinde böyle çok güzel değiniyor. Yani e, güzel bir şölen sunmuş bize. Sadece sonu yok. E, Ahmet Hamdi Tanpınar severler için bence e, okunabilir bir tarz. Hele ki edebiyatçılar için bence güzel bir şaheser olduğunu düşünüyorum. Yani Ahmet Hamdi Tanpınar okuyacaksanız bu kitaptan kesinlikle başlamayın derim. Yani başka kitaplarıyla başlayın. Yani en son okunacak kitabıdır bence. Yani yine güzel bir kitap okudum. Evet, gelelim Elias Canetti'nin İnsan, İnsanın Taşrası adlı kitabı. Çok çok güzeldi. Kitabın her satırı neredeyse yani gerçekten güzel mesajlar veriyordu. Düşündürüyordu. Ve e, yani bir taraftan soru soruyor, bir taraftan cevaplandırıyor. Cevaplarıyla yine bizi böyle muallakta bırakıyor. Şimdi kitabın konusundan bahsetmek gerekirse e, yazarın notlarından oluşmakta. bin dokuz yüz kırk iki ile bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında galiba not, e, o arada aldığı notlardan oluşmakta. Çünkü e, şöyle bu kitap ortaya çıkıyor. Yazar Kitle ve İktidar adlı kitabını yazarken hani başka kitapla uğraşmayacağım demiş ve e, sadece ona odaklanmaya çalışmış. Yazarımız yerinde duruyor mu? Tabii ki durmuyor ve o ara e, aklına geldikçe o yıllarda yaşanan durumlara göre notlar almaya başlıyor ve kitap bildiğiniz notlarından oluşmakta. Hani e, her paragraf birbirinden ayrı olabiliyor, farklı konular olabiliyor. Hani böyle yavaş yavaş okuyabileceğiniz, sizi e, birçok konuda düşündüren, genelde ölüm, e, tarih, e, varoluş, yaşam, her tür konuya aslında değinebiliyor ama e, genel olarak işte ölüm, e, varoluş, geçmiş, hani aslında tarihi hiç sevmiyor. Hani artık geçmişin geçmişte, dünün dünde kaldığını söylüyor ve o konuda çok katıydı. Yine bir sürü böyle eleştirileri vardı. Yani yavaş yavaş okunacak güzel eleştirilerin bulunduğu bir kitap olduğunu düşünüyorum. Elias Canetti'den ikinci kitabım benim. Yani belki yazarı biraz tanıdıktan sonra bu kitabı okursanız daha da anlamlı olabilir. Ağır bir yazar, hani anlamak zordur yazarı. Yani biraz kendinizi hazır hissettiğinizde okumanızı tavsiye ederim.
Bir diğer kitabım Babamı Kim Öldürdü? Yazarın kendi yaşamından biraz esinlenerek oluşturduğu bir kitap. E, aslında normal bir duygusal geçmişine gidip ailesi, ay babasıyla ilişkileriyle ya da e, anne baba ebeveynlerle olan ilişkilerle bir eleştirilerle başlıyor. Sonumuz siyasete bağlanıyor. Kendi ülkesinin siyasi durumuyla ilgili eleştirilerde bulunuyor. Zaten e, yazarımızın hayatını e, araştırırsak e, biraz aktif ve geniş çerçevede düşünen bir yazar olduğunu göreceğiz. Kendi ülkesinde bayağı bir çok yönlü çalışan biri ve birkaç ödül de almıştı galiba. İncecik, yani genelde dili güzeldi, çabuk sürükleyici bir şekilde okuyor insan. Yani farklı tarz isterseniz güzel bir kitaptı. Hadi Yarın Görüşürüz, William Maxwell'in kitabı. Ee, bir editör olmuş, yani Amerika'da bayağı bir tanınan biri, bayağı çevirileriyle bilinen bir kişi. E, hikaye yazmada hikayeleri de pek seviliyormuş ve en sonunda bu kitabı galiba oluşturuyor. Yani hikaye tarzı dersek daha iyi olur. E, bir kişinin elli yıl sonraki o dönemlerde bir arkadaşının, hani arkadaşıyla yaşadığı sıkıntıyla bir cinayetle olay başlıyor ve o bin dokuz yüz yirmiler, hani bin dokuz yüz yirmilerle başlanan bir elli yıllık bir süreçte dünyada oluşan siyasi durumlar, o ülkede yaşanan siyasi durumlara değiniliyor. Biraz yavaştı temposu, hani çok da hoşuma gitti diyemem. Yani idare eder. Yine böyle geçmişe giden, dönemine ışık tutan kitapları seviyorsanızsa belki ilginizi çekebilir. Evet, bir diğer kitabım Vezir Gambit'i. Dizisini izlemiştim. Kitabını da okudum. Dizi ile kitap birebir harikaydı. Dizisini de öneriyorum. Kitabını da öneriyorum. Yani e, Beth adlı karakterimizin sekiz yaşında satranç öğrenmesiyle olaylarımız başlıyor ve onun o yaşamında e, inişleri, çıkışları, kendi hayatındaki o çerçevede neler yaşadığını, adım adım nasıl değiştiğini görüyoruz. Yani nasıl bir dünyaya, e, şampiyonluğa ulaştığını görüyoruz. Ben yani diziyle kitap arasında hiçbir fark yoktu. İkisini de çok severek okudum ve izledim. İkisini tavsiye ederim. Yani ikisinden birini de seçip izleyip okuyabilirsiniz. Harikaydı. Bir diğer kitabım Kristin Hannah'ın Bülbül adlı kitabı. Bu da yine İkinci Dünya Savaşı'nı anlatan e, hikayelerden biri. Aslında bu buna benzer çok fazla hikaye okumuştum ve beni çok çok candan etkilemedi. Ama dediğim gibi kurgusu, dili yine çok güzeldi. Okudu, sürükleyici bir şekilde gitti.
Şöyle iki kız kardeşimizin e, kendi hem hayat sorunlarına hem de o, o İkinci Dünya Savaşı'nda Paris'inde ve Paris'in yakın bir küçük kasabada geçen olayları okuyoruz. Arada bir duygulandırdı. Ee, hani Nazi'nin yaptığı olayları genelde hep okuduğum ve sırasıyla neler neler yaşadıklarını bildiğim için biraz bazı konulara hazırlıklıydım. Bazı böyle üzüldüğüm yerler oldu deme, yani oldu. Ama çok çok etkiledi mi? Hayır. Çünkü bundan da iyi o Nazi olaylarıyla ilgili yine hikayeler okumuştum. Belki de artık okuya okuya sıkılmış da olabilirim, bilmiyorum. Ama yani e, zor durumlar, savaş ortamları hiç de kolay değil. Onu anlatan sürükleyici bir hikayelerden biriydi. Evet, gelelim Bütün Günlerin Akşamına. Kitabımız beş kitap olarak görünmekte. Şimdi ilk hikayemizde bir evli çiftle çiftin çocuklarının doğması, çocukların ölmesiyle başlıyor. Sonraki aşamalarda hani beş kitap dedim ya çeşit. Bu, bu sefer böyle bir beş tane alternatif hayat ortaya atılıyor ve nasıl bir yaşam olabilirdi? O çocuk ölmeseydi neler olabilirdi? Çocuk ölseydi neler? Hani nasıl bir hayat yaşayabilirdi? Onlar üzerine böyle alternatif hayatlar üzerine bir e, sohbet muhabbet vardı diyebiliriz. Sadece rahatsız eden kısım isim olmamasıydı. Böyle bir insan karıştırıyor neler oluyor. Hani ilk anlayamadım yani, bir ikinci kitaptan sonra biraz bir şeyleri kavramaya başladım. Hani şöyle kalınlıkta yani e, isim olmadığı için rahatsız ediciydi, kavrayamıyorduk hani neydi. Çünkü hep her gittiği ülkede yani Viyana, Galicia birkaç e, geçiş yapıyor şehire böyle. Yani o süreçlerde insan kafası karışmaya başlıyordu. Farklı türdü. Yani çok çok beğendim diyemem. Yani böyle bir tarz severseniz öneririm diyebilirim. Evet arkadaşlar, benim bu ay okuduğum kitaplar bunlardı. Yani dediğim gibi içinden çok sevdiklerim de oldu. Bazılarını <laughs> neden aldım, niye okudum diye de oldu dediklerim de oldu. Yani yine güzel kitaplar vardı. Çeşit çeşit böyle okumayı seviyorum. Evet arkadaşlar, bu ayki kitaplarım bunlardı benim. Sizin de sormak istedikleriniz varsa, sizin de yorumlarınız varsa, hani benim e, bana katılmadığınız <laughs> kısımlar da varsa söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bakalım e, bu ay güzel birkaç video çekmeyi düşünüyorum. İnşallah ileriki günlerde e, yine videolar yükleyeceğim bir zaman bulabilirsem. Kendinize iyi bakın. Sizin Mayıs ayınız nasıl geçti? Onu da yani yine yazabilirsiniz. Neler okudunuz Mayıs ayında? Onu da yorumlarda bekliyorum sizlerden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.